Üç. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz bölüm iki ve ben şu tarafa gideceğim.
O zaman Trabzon'un İşte bu kadar.
Bir chest açacağım.
Trabzon'un T'si.
Şöyle ben de burada gideyim.
Bravo deseydin belki çıkacaktı.
Ben bilmiyorum.
Ya.
Şarkı sözü. Şarkı sözü sizin meslek neydi?
Tabi YouTube kanalım çok da büyük değil, ondan bilmedim. Tamam, ben bir tane alıp gideceğim çünkü ortadan taş kılıç bulan direkt dalıyor yani, direkt bildiğin dalıyor.
Allah Allah. Bana bil de. Şarkı sözü. Tuana Türkay.
Az önceki elde on kişi başladık. Adam altı kişi kesti ve oyunda sadece dört kişi kaldı.
Rize'nin R'si.
Böyle bir şey olabilir mi? Ayı ya. Doymadı valla, kesmeye doymadı. Kestikçe kesiyor. A F K'yı bile kesti ya, doymuyor.
Çözdün mü? Ben çözdüm vallahi.
Bug yapmayı da çok severim.
Devam ediyoruz Tuana'yla.
Ben onu almadım.
Lütfen. Kopya vermeyin. Lütfen. Aa. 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 Aa.
Şunları da alacağım. Koş koş.
Senin beşi.
Burada da bu chest var, bilmeyenlere söyleyeyim. Abi üç tane golden apple. Bu el bizde gibi görünüyor. Ama hiç belli olmaz yani.
Lütfen ama ya.
Diamond kılıç. Aynı golden apple'ları onda olan adam da var.
Ya bunları yesem mi yemesem mi bilmiyorum inanın.
Olabilir yani.
Bak döneri nasıl yedi döneri?
Neden olmasın?
Döneri nasıl yedi döneri? Kesinlikle. Sen de arkada başrol gibi nasıl çıkıyorsun oradan ikisinin arasında? Ay maşallah yani bir o.
Biraz iriyim de iki kişilik yer verdiler zaten.
Maşallah.
Ben böyle cina yapıyorum yani.
Evet Tuana, alalım bir harf sessiz.
Kolay da yapıyor, yapıyor değilim.
Ee, söyleyeyim tahminimi söyleyebilir miyim?
Aa, tabii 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 tabii.
Çok kolay değil benim açımdan.
Şunu söyle, puan kazan bari.
<clears throat> Bu da tier iki.
Tamam söyleyeceğim.
Her şey tier iki.
Evet, ya risk alırsan risk.
Yok yok risk yok, tamamen
İyi de yere geldim ha.
bin beş yüzü söyle.
Onu söyleyeyim ben, sonra söyleyeyim olur mu?
Map'i bildiğim yerlere geldim.
Şırnak'ın şeysi.
Şırnak'ın şeysi bir tane.
Şunu da al.
Geliyor.
<clears throat> Atladık gidiyoruz. <clears throat> İki kişi daha giderse deathmatch.
Alkışlıyorum. Evşe yolları dar dar,
Buradan doğru da yardıralım artık. Crafting table'ın olduğu bir yer bilmiyorum ya. Bir tek ortayı biliyorum. Şuraları da alalım. Almış tabi adam. Bunu da almış. Tamam, gidelim o zaman, yardıralım. İki kişi daha ölsün. Deathmatch başlasın. Video çekiyorum diyen adam öldü galiba. Evet, ölmüş. Tek videocu ben kalmışım galiba. Dudun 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 dudun. Ne yapalım ne yapalım, chest açalım. Başka ne yapabiliriz ki? Bildiğim rota da yok ki. Bir ora vardı, orada bitti. Şimdi başka nereye gideceğim? Artık adam keselim.
Artık adam keserek gelişeceğiz. F üç'e da yapamıyorum. bir sekizden girdim.
Ne demek bu? Arena Vodafone'dan gelmiş. bir Mayıs
bir sekizden girdiğim için F üç'e yapamıyorum.
Ne lan o?
Adam yok mu? Adam adam.
bir Mayıs.
Adama ihtiyaç var.
Allah Allah, ne demek?
Şurayı almışlardır ya da almamışlardır. üç golden apple var, doğru mu?
Yanlış yollamışlar.
Saldıracağım her adamı için adam başı bir golden apple yesem oyun bende yani. Deathmatch'te. Hatta oyunda da bir kişi, deathmatch'te iki kişi derken biri daha öldü. Hadi bir kişi daha. Abi arkamda adam var. Oo, ben bunun için golden apple yerim. Ya o ya ben. Oo, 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 rekt rekt. Ölüyor, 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 öldü. Abi golden apple yememe hiç değmezmiş. Vay canına. Abi şu an çok fena heyecan bastı beni.
Ya sana bir soracağım.
Hah. Ah, gidip biraz ok yapacağım. Adamı kestim ve golden apple'ı boş yedim. Uf, neyse garantiye aldım ben. Oo, buraya almışlar. Video çıkıyor mu? Video çıkıyor mu? Şuradan da ayakkabı yapalım. Adama müthiş rekt attım ha. Of, onu keserek de full iron set olduk. Gidip şunu da alayım diyeceğim ama yetmeyecek. Vaktimiz belki buradan ok çıkar. Heh. Rakiplerimiz de zaten full iron. Abi adamlar takım mı? Abi ya. Oha ya. Abi ya of. Neyse deathmatch'e kaldım. Ben bu videoyu atarım. Görüşmek üzere. Hoşça